Evet, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Miraç Kundura Ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer Miraç Kundura tesislerinden yayını gerçekleştiriyoruz. Yanımızda da köylümüz, değerli sevdiğimiz abimizin oğlu, genç bir kardeşimiz var. Ziyaretimize geldi memleketten, gelmişken bize de uğramış oldu. Hem tanışmış oldu kendisiyle. Sözü de fazla uzatmastan kendisine bir hoş geldin diyelim. Kimdir, kimin oğludur, ne iş yapıyor izleyenler açısından. Önce bir hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet abi.
Seni bir tanıyalım. Şu anda canlı yayından, canlı yayın çekiminde Miraç T V'desin. Mikrofon sende. Kimsin, neredesin? Kameraya bakıyorsun. Evet.
Ben Rize Muradiye Köyü'nden Abdurrahman Kıdaloğlu'nun Kadir Kıdal.
Evet.
E, Rize'de e, çalış, çalışıyorum. Rize'de yaşıyorum. Rize Spor Tesislerinde çalışıyorum.
Evet.
Hayatımız işte Rize'de geçiyor. Tatile geldik, gezmeye geldik buraya. Gelmişken de abimize bir uğrayalım yedi dedik.
Teşekkür ederim.
Başka ne diyeyim ki?
Yaş kaç bu arada?
Yaş otuz abi.
otuz maşallah. Allah uzun ömürler versin. Evlisin.
Evliyim, üç çocuğum var.
Allah bağışlasın. Kız erkek.
İki erkek bir kızım var abi.
İyi, Allah bahtlarını açık etsin.
Amin cümlemizinkini.
Şimdi Kadir, ee, Kadir Gecesi mi doğdu?
Yok abi.
Ama güzel bir isim.
Evet.
Ee, şimdi yaş otuz. Ee, ne yapıyorsun? Ee, okul okudun mu?
Rize'de okudum. İlkokulu bitirince çalışma hayatına girdik işte.
Evet. Evet.
Çeşitli yerlerde çalıştım. Minibüsçülük yaptım. Ondan sonra askere gittik.
Evet.
Bir Rize Spor şeyinden on iki, on bir on iki senedir orada düzenli bir şekilde çalışıyorum.
Te testlerde.
Tesislerde düzenli bir şekilde çalışıyorum.
Bu Yaşar var. Yaşar da Çakmak, bu bizim Yaşar Çakmak var ya, Sayın'ın kardeşi ya.
Masör Yaşar. Ha, evet.
O da Rizespor testlerinde yemek şeyle mi, şey, öğretmenin orada.
O, o öğretmen evinde Yaşar. Evet.
Öğretmen evinde.
Yakınız zaten.
Şimdi Rizespor testlerinde ne iş?
Ben e, aşçılık yapıyordum orada.
Hı.
Aşçılık yapıyorum orada. Yemekhanede çalışıyorum.
Evet.
on iki senedir de oradayım abi işte.
Nasıl güzel yemekler yapıyorsun?
Evet, bir şeyler yapıyoruz işte takımı.
Yani aşçı dediğin zaman yemekleri kendin, değil mi?
Yani bir başımız daha var. Onunla beraber beraber bir şekilde yapıyoruz.
Evet. Ve Karadeniz yemeklerinden hangi çeşitleri var? Mesela bizde de
Sarması olsun. Belki e, genellikle diyet türünde yapıyoruz.
evet.
Çünkü hoca verdiği zaman onu yapmaya çalışıyoruz işte.
Evet.
Kadir, e, yengen nereli? Yani Rize, Rize'nin neresinden?
Rizeli, Rizeli. Aynı Muradiye köyünden. E, Rüstem Kıdal'ın kızı.
Kimin, kimin? Öyle mi?
Evet.
Şimdi Kadir otuz yaşına geldi. Ee, ben de Rize Muradiye'denim biliyorsun. Rize Muradiye'denim. Beni bu yaşa gelene kadar otuz senedir görmemişsin.
Görmedim. Ee, internet sayesinde zaten tanıştık size. İnternetten zaten konuşuyorduk.
Yayıncılıkta tabii ki.
Hazır İstanbul'a gelmişken dedim bir de bir abimizi görelim işte.
Evet. Bu çekimler yapıyoruz, yayınlar yapıyoruz. Sence nasıl bunlar?
Güzel bir şey abi. Yani e, şöyle güzel bir şey. İnternet sayesinde ben seni tanıdım abi. E, yani internet olmasaydı ben seni sokakta görsem tanımam yani.
Evet.
Yani Muradiyelisin bana desen inanmam ben yani.
Tamam.
Öyle işte abi.
Şimdi aslında biz yabancı da değildik. Az önce bahsettik.
Değiliz. Evet.
Şimdi biz bu çekimleri çok yıllardan beri yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri bu canlı yayın çekimleri yapıyoruz. Ee, şimdi vefat edenler oluyor biliyorsunuz. Arşivlerden görüyorsunuz.
Evet görüyorsun.
Ee, yayıncılık yapıyoruz. Ee, sponsorlarımız var biliyorsun. Bunlar Kaskar katkılarıyla, sponsorlar katkılarıyla. Hatta bu yazın Rize'de güzel çekimler yaptık. Ee, gördün.
Evet.
Vefat edenler oluyor.
Evet Allah rahmet eylesin.
Ee, biz bunları bunun için yapıyoruz. Şimdi Kadir, sözü de fazla uzatmadan seni dünyanın her yerinden izliyorlar.
Evet.
Şu anda izliyorlar seni. Ee, sevdiklerim var, akrabaları var, amcalarım var, arkadaşlarım var. Onlara ne söylemek istiyorsun?
Vallahi hepsine selamlar söylüyorum işte. Ne bileyim.
Selam söylüyorsun.
Hepsine selam söylüyorum. Hepsini seviyorum işte. Yani büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden.
Evet, babana annene bir şey söylemiyorsun şimdi.
Ya on, ya,
Çocuklarına, e, yengeye, şimdi e, yayında onu söyle ki e, bazı yayın yaptığımız e, kişilerin çocukları izleyince baba bizi söylemedi, onun için uyarmak istedim seni.
yok zaten iki, iki çocuğumdan ayrıyım. Ee, on iki on üç gündür iki çocuğumdan ayrıyım. Küçük bebeğimden gelmişim burada hanımımla beraber.
Öyle mi?
Ee, onlara tabii bir özlemimiz var. Tabii her insan ana baba çocuklarını sever.
Evet.
Ben de tabii tabii i- i- ilk önce annem babam, ondan sonra benim ailem.
Evet, çok çok güzel.
Yani ben böyle düşünüyorum.
Çok çok güzel. Evet.
E, ailemi seviyorum işte. Annem babamı çok seviyorum.
Allah razı olsun. Kadir, e, çok teşekkür ediyorum. Güzel e, röportajlarından dolayı e, bu dürüstlüğünü, efendiliğini hiçbir zaman da bozma.
Rica ederim abi.
Yaşadığın müddetçe büyüklerini ziyaret ede, e, saygı göster, küçüklerini sev. E, Yaradanımız da emridir. O şekil e, devam ettiğin müddetçe hem Yaradan açısından hem kullar açısından sen hep sevileceksin.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Tekrar e, ayağına sağlık. Kamerada bir yakışıklı sallıyorsun Kadir. E, işte kameraman aynı yerden işlem alıyorsun. Teşekkür ediyoruz.